Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Photoshop'a başlangıç oynatma listemizdeki bugünkü konumuz Photoshop'umuza çağırmış olduğumuz birkaç tane resmi çalışmamıza getirerek onları birleştirme olacak arkadaşlar. Şimdi e, dersimize başlamadan önce tekrardan e, güzel bir kısa e, tuş söylemek istiyorum. Dışarıdan tamamıyla bakıldığı zaman e, görünüşü değiştiren bir kısa yol arkadaşlar. Şimdi ilk önce ekranımızı büyütmek istediğimizde, yani ekranımızı kaplamak istediğimizde e, şu pencere tuşuna bastığımız zaman çalışmamız tamamıyla büyüyor, ekranı kaplıyor. Şimdi ben örneğin burada e, rahat bir çalışma yaptı, yapmak istediğim zaman bu seçili alanın dışına çıkamıyorum. Fark ediyorsunuz. Ben bunu örneğin tekrardan geldim eski haline. Kısa yol F arkadaşlar. F'ye bastığım zaman e, ben istediğim şekilde dışarıya çıkma yapabiliyorum arkadaşlar. Yani daha da rahat çalışma e, yapabiliyoruz bu şekilde. Sizin de bu şekilde rahat yapabileceğinize e, tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunun bir kısa yolu daha var. F tuşuna bastığımız zaman tekrardan dış rengini siyah yaptı, fark ediyorsanız. Şimdi diğer bir önceki e, F tuşunda dışını gri yaptı. Tekrardan bastığımızda siyah yapıyor. Bunun iki tane bir özelliği var. Şimdi dış rengi gri olduğu zaman yukarıda bulunan menü barlarımız açık oluyor arkadaşlar. Tab'a bassak da bizim sol tarafta e, toolbar ve pencerelerimiz kapanıyor ama yine yukarıda menü barımız duruyor. F'ye tekrardan bastığımız zaman dış rengimiz siyah olduğu zaman bizim yukarıda menü barımız gözükmüyor arkadaşlar. Tab'a bastığımız zaman toolbarımız var. Tekrardan penceremiz var ve toolbarımızda olan seçmiş olduğumuz aracın özelliklerini görebiliyoruz. Siz burada hangisi kolayınıza geliyorsa onu seçebilirsiniz. Bir örneğin sizin çalışmanız bitti ve bilgisayarınızın ekranına, ekranında o çalışmayı göstermek istiyorsunuz arkadaşlar. Hemen F tuşuna basarak siyah yapıp şu şekilde tamamıyla bütün pencereyi kullanıma kapatarak sadece sizin ekranınızı, sayfanızı gösterebilirsiniz. Bu da bir örnek, kullanacağınıza eminim. Şimdi e, dersimizin konusuna gelelim tekrardan. Benim e, Pexels'den ücretsiz indirme sitesinden indirmiş olduğum resmi Photoshop'umuza File Open yani C T R L O diyerek bir tane göl resmi indirdim arkadaşlar. Bu göl resminin e, kişinin ismini de yazalım e, biz buraya. Neymiş bakalım.
Şöyle baktığımız zaman Pixabay. Pixabay'ın da ismini buraya ekleyelim. Tekrardan e, C T R L tuşuyla önceki videomda da söylediğim gibi e, layer geliyor arkadaşlar. Move tuşundayken ama bu. Şimdi e, V'ye bas, basıyorum. Move Tool. Layer'ımı seçiyorum. Alt tuşuyla Shift ile sola ilerliyorum. Design by Pixabay. Küçük Enter'a bastığım zaman onaylıyor. Büyük Enter'a bastığım zaman bir alt satıra geçiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım tekrardan. Buraya ben tekrardan Move tuşuna geldim. Yani V Move Tool. Ben e, objektifimi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, bu seçme aracının birkaç tane daha e, değişik e, şekli var. Ben burada e, objektif diye ismini verdim. E, layer'ımın sağ tıklayıp objektif dediğim zaman tekrardan objektif layer'ına geliyor. Ben burada e, şu e, yazılı olan text'ime gelmek istiyorum. Sağ tıklıyorum. Bastığım zaman tekrardan benim e, layer'ıma gelmiş oluyor. Biz şimdi yine yeni gösterdiğimiz şekilde ilerleyelim. Objektifimizi alt tuşuna basarak tekrardan e, kopyaladık. Bir tane daha buraya objektif yaptık. E, yeni yazmış olduğumuz text tool'umuzda şöyle ekleyelim, kaydıralım. Şu e, layer birimizi biraz daha küçültelim. Bu yapmış olduğumuz örnek de burada dursun. Bu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, çağırmış olduğumuz resmi sayfamıza bir şöyle atalım arkadaşlar. Ben şimdi tabi bunun e, birkaç tane daha e, sadece gölü alacağız. iki üç yöntemi var. Size en kısa yolunu tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Move Tool'la ben burayı seçiyorum arkadaşlar. Almak istediğim yeri seçiyorum. Kontrol Alt D. Yani feather arkadaşlar. Bunun ismi feather'dır. Yani yumuşatma seçimi. Ben bunu Kontrol Alt D'ye bastığım zaman ne kadar seçmiş olduğum alan büyük olursa bu alan girecek olduğum rakam o kadar büyük olmalıdır. Eğer küçük bir alansa benim buraya örnek veriyorum yüz elli girdiğim zaman, iki yüz elli girdiğim zaman daha da girmeme izin vermiyor. Ben bunu M tuşuna basarak seçiyorum. Kontrol Alt D'ye basıyorum. iki yüz elli yumuşatmamı veriyorum arkadaşlar. Bunun bir e, uzun yolu da arkadaşlar, ben buraya feather'ımı iki yüz elli veriyorum.
Seçtiğim zaman benim seçmiş olduğum yer iki yüz elli feather'lı bir seçim alanı oluyor. Ama bunu hep iki yüz elli orada durduğu için ben bunu tekrardan elle girip Kontrol Alt D'ye bastığım zaman iki yüz elli giriyorum. Kontrol J ile duplicate yapıyorum. F ile ben çalışma sayfama yapmış olduğum feather'lı yumuşatmayı atmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi e, layer'ımı ana resmimin üstüne atıyorum arkadaşlar. Bunu e, resmin içine tekrardan koyuyorum. Biz bu e, at resmini sonradan çoğaltmıştık. E, bunu tekrardan yukarıya birkaç tane çoğaltacağız. Şimdi bu göl resmini tekrardan şöyle biraz şöyle koyalım ki e, at resimlerinde koymamıza yer kalsın. Şuraya tekrardan bir e, feather verelim. Yumuşattık. Fazla gitti. E, şöyle elli verelim. Büyütelim. Evet. Bizim e, buraya gölümüzü koymamızın e, bir şekli buydu arkadaşlar. E, bir tane daha yöntem var. Ben delete yapıyorum. Ben yapmış olduğum e, ilk önce History'den new dersek arkadaşlar bunu da göstermiş olalım. Yani e, buraya tıkladığımız zaman bu resmi buraya ilk açtığımız e, hale getirmiş oluyor arkadaşlar. Yani e, hiçbir uygulama, e, hiçbir brush'la veya herhangi bir şey yapmadığımız hale geliyor. Ben bunu tekrardan atıyorum buraya. Layers'ım, layer'ıma geliyorum. E, ana resmimin içine e, tekrardan koyuyorum. Opasitesini biraz düşüreyim ki e, nereye ne geleceğini göreyim isterseniz. Opacity e, düşürmede Move Tool'dayken, seçiliyken, V tuşuna basılıyken klavyemizden yirmi, yani ikiye bastığımız zaman yirmi oluyor. yediye bastığımız zaman e, yetmiş oluyor. yirmi beş yazarsak yirmi beş. Yani bunları e, ileriki videomuzda da e, göstereceğiz. Ben şu alanı şu şekilde feather vererek yüz elli diyorum, silmek istiyorum. Sildim. Tekrardan ben e, layer'ımın opasitesini yükseltiyorum. Sıfıra bastığım zaman yüzde yüz oluyor arkadaşlar opasitesi. Bunu tekrardan küçültelim. Tabi yukarıda e, yer kalmıştı. Onu da sileceğiz sonra.
Şunu silelim. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bizim e, bu atımızı dışını daha da e, şöyle alanını biraz daha e, silelim ki şöyle hızlı bir şekilde siliyorum. E, bir önceki videomda söylediğim gibi bu silme işlemini arka plan e, değiştirme videomuz daha da detaylı bir şekilde gelecek. Şöyle feather beş verelim, silelim. Şöyle biraz küçültelim resmimize nasıl olacak bir bakalım. Evet. Şöyle bir tane daha kopyalayalım arkadaşlar. Kontrol N ile horizontal yaptığım zaman hemen dönüyor. Ben şu beyaz atım biraz havada kalmış. Biraz gerçekçi olsun diye e, atların arkasına koyuyorum. Şu şekilde ayakları da gözüksün. Hatta beyaz atımı da şu şekilde koyabiliriz. Şimdi şurada tabi e, çapaklar var. Bunu silmek için e, Move tuşuyla atımı seçiyorum. E tuşuyla, yani silgi aracıyla arkadaşlar silmek istediğim yeri eğer varsa, fark ettiyseniz arkadaşlar şurada bakın bir çapaklar vardı bu resmin. Hem pardon B Move Tool tuşuyla seçiyorum. E tuşuyla da çapakları siliyorum arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir tane de tavşan eklemek istiyorum arkadaşlar. Kontrol O ile ben buraya daha önceden indirmiş olduğum tavşan resmini atıyorum arkadaşlar. Şimdi yine tekrardan P tuşuyla pen, yani özenmeden seçiyoruz. Bunların daha da e, ileride güzel videolarımız gelecek. Arka fonlarımızı değiştireceğiz. Şöyle Kontrol Enter yaptığım zaman seçiyor. E, feather veriyorum. yüz elli diyelim. Çok gitti. E, elli veriyorum. Yok. Yine çok gitti. on verelim. Kontrol J yaptığım zaman e, iki tane Kontrol J yaptım. Duplicate layer yaptık. Ben bunu çalışma sayfama atıyorum arkadaşlar. Çalışma sayfamda ben bunu küçülteyim.
Atlara baksın. Hatta sağ tarafta koyacağımız yer var mı? Bunu sağ tarafa koyalım şöyle. At tavşana baksın, tavşan ata baksın. Şu şekilde şöyle yeşili de sildiğimiz zaman opasitesini de biraz düşürelim ki e, oraya biraz uyum sağlasın. E, doksan oldu. Biraz rengini oynayalım. Yani eskisinden biraz daha iyi olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bir de buraya e, Yunus koyalım. Bir önceki e, videomda da gösterdim. Yunus'umuzu seçiyorum. Tabi e, ben bunu kalitesiz bir resim indirmişim. Neyse, uğraşmayalım şimdi. Sadece e, arka plan e, silmeyi göstereceğimiz için ben bunu sadece şöyle L ile Lasso Tool'la seçiyorum. Feather veriyorum. elli. Bir tane daha feather vereyim. yüz oldu. Kontrol J diyerek duplicate layer yaparak ben buraya Yunus'u çağırmış oldum arkadaşlar. Şimdi tekrardan W'ye basarak Magic'ime burada istemediğim alanı şöyle feather vererek tekrardan on yapıyorum, siliyorum. Kontrol D yapıyorum. Bakın şurada yine çapaklar oluştu. Az önce çapakları E ile silmiştik. Şöyle yakınlaşayım alt tuşuyla. Şöyle çok uğraşmadan yaptığımız zaman şurayı da bir feather'la silelim. beş diyelim. Şuraya gitmesin. Şurayı seçelim. beş biraz az geldi. on diyelim. Biraz yumuşatarak silmiş oluruz. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi biz şimdi ne yaptık? Birkaç tane daha e, resim çağırdık Photoshop'umuza. E, onu feather'la yumuşatarak e, çalışma sayfamıza çağırdık. Çağırdıktan sonra uyumunu yaptık. Şimdi arkadaşlar buraya uyumsuz bir şey olursa bu fark edilir. Yani şu an hiç özenmeyerek, yani bu göl resmini buraya eklediğimizde hiç özenmeyerek yaptığımız halde olsa bile şu an e, buraya yine de bir uyum sağladığını düşünüyorum. Eğer bu yapmış olduğumuz göl biraz daha bu şekilde olsaydı örneğin bu şekilde, yani bu şekilde de biraz e, tabii belli olmadı. Yani yapmış olduğumuz uygulama e, sahnemize uyacak arkadaşlar. Demek istediğim bu. Geri alalım. Bir tane daha. Şimdi bir tane de e, şu üst kısma bulut koyalım arkadaşlar. Ana resmimizi seçiyorum. Ana resmimize geldiğim zaman Magic Tool'la tekrardan bu alanı seçiyorum. Feather veriyorum. on. Kontrol J ile duplicate yapıyorum. Kontrol O ile de bulut resmimi sayfamıza çağırıyorum arkadaşlar. Pardon. Şunları bir kapatalım. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle içine kattığımız zaman şu göl resmini de ana sayfanın içine katıyoruz. Evet. Opasitesini bir tık düşürürsek şöyle hiç olmazsa biraz e, uyum sağlamış olur. Şunu da biraz düşürelim opasitesini. Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar. E, video birle, e, resim birleştirme oldu. E, bir sonraki çalışmamızda, videomuzda e, bu yapmış olduğumuz çalışmaları kaydetme olacak arkadaşlar. Bu resmimizin e, örnek olarak kullandığımız e, son video olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size yararlı olmuştur. Dediğim gibi arkadaşlar e, yapmış olduğumuz uygulamaları defalarca e, kendiniz uygulayın. Bu iş uygulaya uygulaya oluyor arkadaşlar. Ne kadar pratik yaparsanız ileride size o kadar yardımcı olur. Siz pratiğinizi evde yapın ki sonra çalışma yerinize gittiğinizde daha da e, pratikli bir şekilde olmuş olur. Umarım yararlı olur. Ee, bana destek olmak için abone olmadıysanız abone olup videolarımı beğenip ve altına yorum yaparsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.